Eurovision dediğimiz şey mesela bence inanılmaz önemli. Bütün Avrupa'nın bir araya geldiği, işte yeni müzisyenlerin, dansların, işte yeni müzik türlerinin böyle hep beraber yarıştığı, barışla, farklı kültürlerin, ülkelerin bir arada beraberce eğlendiği, coştuğu harika bir organizasyon. Yani ben mesela çocukluğumdan beri çok severdim şeyi, Eurovision'u izlemeyi. Hala da izliyorum. Mesela benim, ben mesela şöyle düşünüyorum. Orada bizim Eurovision'dan çıkmış olmamız bence büyük talihsizlik. Yani keşke, gönül ister ki Sertab Erener'in liderliğinden sonra böyle devam etseydik, T R T çıkmasaydı keşke bu inisiyatiften ve keşke bu Eurovision'u her sene biz devam etsek, bir şekilde yeniden girsek. Çünkü bu Avrupa'nın da bu sanat kültür ruhunu yansıtan ve o pop yeteneklerini bütün dünyaya paylaştığı, herkesin müzik yeteneklerini, dans yeteneklerini, bütün o çok renkli olarak paylaştığı bir platform. Neden bunu bıraktık ki biz? Yani ben şu hala içim acır yani. Keşke hani bırakmasak. Bir an önce T R T ile yeniden değerlendirip Eurovision'a katılsak Türkiye olarak. Bundan hiç kaybedeceğimiz bence bir şey yok yani. Ama kazanabileceğimiz çok şey var. Avrupa ile bu kültürel anlamda entegrasyon açısından da bence gayet güzel olur. Önemli güzel kapılar açar. Biraz böyle belli açılardan kopmuş durumdayız şeyden, kültürel anlamda Avrupa'dan. Bence o bağlantıların biraz daha yakından tekrar kurulması gerekiyor. Sadece tabii Avrupa'yla değil, aynı zamanda işte Uzak Doğu'yla da. Biraz böyle sırtımızı Çin'e döndük ya da Doğu'ya bakmıyoruz ama Batı'ya da bakmıyoruz ya. Öyle, öyle bir sorunumuz var. Böyle ada haline geldik. Yani böyle bir kendi içimize çok kapandık bence Türkiye olarak. Ee, böyle biraz dışa daha fazla açılmamız lazım. Bu virüs olayları bir bittiği zaman mesela herkes bir seyahat edebilse, edebilen, işte e, ne bileyim e, ya da böyle dışarıda neler olup bitiyor bunlara daha çok merak et. Dünyadaki ülkelerde gündemler neler? İşte İngiltere'de neler konuşuluyor? Amerika'da neler konuşuluyor? Çin'de neler konuşuluyor? Dünya gündeminin nabzı nasıl atıyor? Bunlara daha çok keşke böyle merak etsek. Daha fazla entegre olsak bu gündem. Çünkü o gündemlerden de bizim kazanacağımız çok şey var. O kültürel bağlantılar bence inanılmaz önemli. Daha fazla böyle hani bir gözümüzün dışarıda olması gerekiyor bence kültürel anlamda.